Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün narsist sever mi, sevmez mi, sevemez mi? Buna bakacağız. Narsistler sevemiyorsa neden sevemez? Bana en çok sorduğunuz soru bu arkadaşlar. Gerek danışanlarım seanslarda, gerekse sizler burada yazıyorsunuz yorumlar kısmına ve sorular kısmına. Diyorsunuz ki işte eşim narsist, beni bunca yıldır sevmedi mi? Çok üzülüyorsunuz buna. Yani sevemez mi hocam, niçin sevemez diye soruyorsunuz. Şimdi ben bunun yanıtını vereceğim ama öncelikle arkadaşlar şunu söylemeliyim ki bu narsist kişilik bozukluğu tanısını mutlaka ve mutlaka bir uzmanın koyması gerekiyor. Bir ruh sağlığı uzmanının sizin eşiniz ya da işte o kimse, o kişi narsist kişilik bozukluğu vardır tanısını koyması gerekiyor. Sizler bu tanıyı koyamazsınız. Narsist başka arkadaşlar. Narsist başka. Narsist özellikler bütün insanlarda var. Hepimizde var belli bir miktarda. Olması da gerekiyor sağlıklı bir şekilde. Ancak narsist kişilik bozukluğu bambaşka bir şey. O yüzden de işte eşim işte kendisini çok beğeniyor, karım kendisini çok işte şöyle buluyor, böyle buluyor. Ondan sonra işte ya da kocam kendisini şöyle görüyor, böyle yükseklerde uçuyor falan. Bunlar o kişinin, karınızın ya da kocanızın narsist kişilik bozukluğu olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Narsist kişilik bozukluğunun en belirgin özelliklerinden biri empati kuramamalarıdır. Sizin yerinize ya da işte çocuklarının yerine ya da bir başka insanın yerine geçip onun hissettiklerini hissedemez arkadaşlar. Şimdi gelelim sizin sorunuza. Diyorsunuz ki işte narsist karım ya da kocam ya da partnerim beni sevmedi mi hiç bu kadar zamandır, bunca yıldır, bunca aydır, işte bu beni çok üzüyor diyorsunuz. Eğer ki arkadaşlar narsist kişilik bozukluğu tanısı konulduysa o insana ki videolarımda narsist diyorum ben, hani narsist kişilik bozukluğu diye uzun uzun söylemiyorum biliyorsunuz. Şimdi narsistlerin evet sevme yetilerinin olmadığını biliyoruz biz araştırma sonuçlarından. Çünkü arkadaşlar narsistler neden sevemezler? Çünkü narsistler çok kendilerine dönüktür. Sadece dünyanın merkezinde onlar vardır. O yüzden de bir başkasını sevme gibi bir becerileri yoktur. Bir başkasını düşünme, işte onun için fedakarlık yapma gibi davranışları yoktur. Ha, tabii ki mış gibi yaparlar öğrendiklerini. Yani bir insana sevgi gösterisi nasıl yapılır, işte hani love bombing falan hep anlatıyoruz. Bunları yaparlar. Bunları yaparlar ancak bunları karşı tarafı ele geçirmek için yaparlar. Niye ele geçirmek isterler? Kontrol etmek isterler çünkü karşı tarafı. Çünkü narsistler tek başlarına yaşayamazlar. Mutlaka Bir başka insana ihtiyaç vardır. Yani tabii ki hepimizin birilerine ihtiyacı var ama narsist kişilik bozukluğu olan insanların bir takım olumsuz özelliklerinden dolayı bir başkasına ihtiyaç vardır. Neden? Çünkü işte onu kullanmak ister, onun enerjisini, onun sevgisini, yani onunla beslenir. Öyle söyleyeyim ben size. Narsist karşı tarafla, eşiyle beslenir, onun enerjisini sömürür. Genellikle narsistin seçtiği insanlar böyle neşeli, ondan sonra işte kendileriyle barışık, mutlu olmaya çalışan, mutlu olmaya özen gösteren, mutlu olmayı isteyen, insanlarla geçinmeyi isteyen insanlardır. Ama narsistler böyle değildir arkadaşlar. Yani narsist dediğim gibi o kadar kendisine dönüktür ki sizi sevebilmesi, sizin istediğiniz biçimde gerçek bir sevgi olarak sizi sevebilmesi arkadaşlar maalesef ki mümkün değildir. Mesela ayrıldığınız zaman yazıyorsunuz ya da soruyorsunuz işte beni hiç mi sevmedi? Yani bu sorular tabii ki bu soruların cevapları sizleri üzüyor ama zaten sizi çok sevse sizi aldatmazdı, size yalanlar söylemezdi, değil mi? Ya da sizi kandırmazdı, size gaslighting yapmazdı, size işte bir takım taktikler yapmazdı bilerek ya da bilmeyerek, canınızı yakmazdı. Siz mutlu olduğunuz zaman sizi aşağı çekmek için, mutsuz etmek için kavgalar çıkarmazdı, değil mi? Demek ki burada hani gerçek bir sevgiden söz edemiyoruz. Yani kendilerince onların bir sevgisi var ama sizinle menfaati bittiği zaman da çekip gidebiliyor, çok rahat gidebiliyor. O yüzden de şimdi narsist kendisine dönük olduğu için o sadece kendi ihtiyaçlarını karşılamaya yöneliktir. Tıpkı hani küçük bir bebek gibi. Bebek nasıl bakım ister, narsist de kendisine bakılsın ister arkadaşlar. Yetişkin olamamıştır. O yüzden de sizi, eşini, partnerini narsist olmayan insanlar gibi, narsist kişilik bozukluğu olmayan insanlar gibi maalesef ki sevemiyorlar arkadaşlar. Ama bakın bu sizinle ilgili değil. Bunu hiç unutmayın. Yani eşim beni ya da partnerim beni hiç sevmemiş. Bu sizinle alakalı bir şey değil. Onun derdi zaten sizi sevip sevmemek değil. Narsistin derdi arkadaşlar hayatta kalabilmek. Evet, hayatta kalabilmek. İçe dönük narsist olsun, işte klasik narsist, dışa dönük narsist olsun. Onun da bu kişilik bozukluğu da birkaç tane çeşidi var ve ona eklenen bir takım narsist kişilik bozukluğuna eklenen bir takım kişilik bozuklukları daha var.
Dolayısıyla o yüzden diyorum yani bunu mutlaka ve mutlaka bir uzman tanısını koymalı ama narsistler tabii ki narsist kişilik bozukluğu olan insan gitmiyor arkadaşlar. Uzmanlara, ruh sağlığı uzmanlarına, biz psikologlara, psikiyatrlara gitmiyorlar. Çünkü onlar her zaman kendilerince, kendilerine göre haklılar. Böyle olmak zorundalar. Evet, hep söylüyorum, narsist ben merkezli olduğu için, kendine dönük olduğu için onun derdi sizi sevmek değildir. Onun derdi sizin enerjinizi çekmek, sizi bir nevi çürütmek, sizi ne yazık ki ona bağımlı hale getirmektir. Çünkü narsistler bağımlı kişiliklerdir. Bağımlı kişilikler oldukları için de hem sizden kopamazlar, sizin de ona bağımlı olmanızı isterler. Bağımlı olursanız eğer siz ondan kopamayacaksınız ve onun her dediğini yapacaksınız. Onun her istediğini yerine getireceksiniz. Böyle olursa eğer narsist karşı taraf her istediğini yapıyorsa eşi ya da partneri ya da arkadaşı, ondan iyisi yoktur. Ama siz sınır koyduğunuz zaman ve hayır bunu istemiyorum dediğiniz zaman o zaman işte arkadaşlar narsistin o kötü tarafı ortaya çıkar ve sizi cezalandırmaya başlar. Sonrasında da işte özür diler üzdüğü için tekrar işte sizinle ilişkisine devam eder. Ta ki dediğim gibi kendisine bağımlı hale getirecek yeni birini bulana kadar. Evli narsistler pek kolay kolay boşanmıyorlar. İşte çok seviyorum, sensiz yapamam vesaireler, sonra tehditler giriyor devreye. Diğer videolarımda da bunu anlatıyorum. Ama sonuçta o sizin sorduğunuz işte bu önemli soru. Narsistler sevebilirler mi, sevemezler mi? Sevemiyorlarsa niye sevemiyorlar? Çünkü onlar sevmeyi bilmiyorlar arkadaşlar. Ebeveynleri tarafından sevilmemiş, ondan sonra travmalı, acı çekmiş insanlar, bu insanlar kendilerini sevmiyorlar. Kendilerini sevmeyen insan da bir başkasını tabii ki sevemez. Hani bunu şuna benzetebiliriz. Eğer ki siz yemek yapmayı biliyorsanız güzel yemek yaparsınız ve işte sofraya koyarsınız değil mi? Aileniz, sevdikleriniz o yemeklerden yesin diye. Ama narsist yemek yapmayı bilmediği için başkasının da karnını doyuramaz. Kendisi de aç. O zaman ne yapacak? İşte bir takım yollara başvurarak bu ilişkiyi yürütmeye çalışacak. Böyle anlatabilirim size. Evet, size narsist kişilik bozukluğu olan insan sevebilir demeyi çok isterdim. Ama maalesef ki sevemiyorlar arkadaşlar. Bazıları sevdiğini sanıyor. Ama onların içinde öfke, hırs, kin, nefret, o kadar olumsuz duygular var ki aşağılık Kompleksleri o kadar büyük ki bir başka insanı sevebilmesi mümkün değil. Çünkü bir insanın bir başkasını sevmesi için önce kendisini sevmesi lazım. Yani biz kendimizle barışıksak ve kendimizi seviyorsak başka insanları sevebiliriz. Kendisini sevmeyen bir insanın bir başkasını sevmesi maalesef ki mümkün değil arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.